Merhaba arkadaşlar, ben XYZ246810'dan Yasin ve bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere hayatta kalma oyunu oynayacağız. Yani Minecraft'ta hayatta kalacağız. Şimdi bunu göstereceğim size nasıl olacağını. İleriki bölümlerde çok güzel şeyler yapacağız. Ama şurada gördüğünüz üzere bir chest var. Bu bonus chest. Bunu yağmalayabiliriz. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, güzel şeyler çıktı. Evet, şimdi baltayı alacağım ve bunu kıracağım. Evet, kırdım gördüğünüz üzere. Torçu da alalım. Evet. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Aslında biraz odun keseriz. Sonra küçük bir ev yapıp bırakırız herhalde. 3-4 bölüm sonra büyük ihtimalle bir şey yaparız. Yani ejderhaya ulaşırız herhalde. Bu kadar hızlı gidersek. Neyse, bu arada biraz bilgi vermek istiyorum. Aa, şurada bir ağaç var. Bilgi vermek istiyorum bu video hakkında. Yeni bir değişim yaptım. Şu an duyuyorsunuzdur belki. Belki çok dikkatlisinizdir ve fark etmişsinizdir. Bakın, konuşmayacağım ve duyacaksınız. Duydunuz mu? Arkada bir efekt var. Bu ne efekti diyecekseniz bu bir Latin müziğidir. Latin müziği severim. Her gün en az 3 tane dinlerim kesinlikle. Ve çok önemlidir bence. Yani kültürel açıdan önemlidir. Dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, şunu da kestik mi? Gördüğünüz üzere ağacı sömürdük. Evet, bayağı odun kastık. Yani daha ne kadar kasabiliriz bilmiyorum. Bir de ev yapsak aslında bölüm bitti sayılabilir. Bakalım. Bakalım burada bir şeyler, başka bir şey yok. Oo, çok karanlık bir yer. Oo, altımızda mağara var. Evet, bence bir... Oo, evet, beyaz ağaç gördünüz mü? Beyaz. Tam adını bilmiyorum ama beyaz demek hoşuma gidiyor. Bu arada sesim biraz kalın olabilir. Onun sebebini söyleyeceğim. Yani sesim benim normalde biraz incedir. Ama bir program kullanıyorum daha kalın ve daha hoş çıkması için. Yani onu söyleyebilirim. Ama yani size bir isterseniz bir normal sesimi göstereyim. Ama pek seveceğinizi düşünmüyorum. O yüzden zaten kullanıyorum bu ses programını. İsterseniz bir size göstereyim. Hazır mısınız? Benim gerçek sesimi duymaya hazır mısınız? Evet. Alkışları duyuyorum sanki. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Evet, normal sesimi duydunuz şu an. Gerçekten biraz rahatsız edebilir. Fakat yani programın çok az bir etkisi var. Fakat yani bence kalın olması daha iyi. Siz bana söyleyin. Ben yorumlara yazın. Ben size şey yaparım. Tamam. Programı açıyorum yine.
Evet, bence de yani çok fark yok aslında ama yine kullanmakta fayda var. Yani programın adını söylemeyeceğim bu arada. Yani şey yani böyle şey yani bu program özel bir program. Çok pahalıya aldım. Yani kolay değil. Gerçekten bazı şeyler için çok emek veriyorum ve bunları herkese dağıtmak istemiyorum maalesef. Bu arada çok büyük bir şey göstereceğim size. Çok önemli bir şey aslında. Gördüğünüz üzere odunu tahtaya çevirdim ve odunları böyle koydum ve crafting table yaptım, evet. Burada 4 tane torçumuz varmış. Evet, tamam. Şimdi ben bir ev yapmak istiyorum ama çok mükemmel olmasına gerek yok. Yani bence şurası iyidir. Bakın çok otantik bir ev yapacağım. Bu arada etrafta koyunlar böyle dolaşıyor. Çok güzel bir ev yapacağım. Bu ev taktiğini çok eskiden bir arkadaşım öğretmişti. Evet, bakalım, şu karanlıktan normalde korkarım ben. Ama bir bakalım. Allah! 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 Tamam, biraz tehlikeliymiş. Ona bir sonraki bölümlerde girebiliriz. Neyse, şimdi önemli bir aşamadayız. Crafting table'ımızı koyduk. 4 tane odunumuzdan 4 çarpı 4'ten 16 tane tahta yaptık. Şu tahtalardan bir tane şöyle bir kapı yapıyoruz. Evet. Sonra iki tahtamızdan 4 tane stick yapıyoruz. Yani bu ne işimize yarayacak? Bu çubuk demek. Bu çubukları böyle koyup üstüne bir tane odun, odun değil, özür dilerim, tahta koyunca bu wooden shovel yani kürek oluyor. Evet, şimdi bölümü uzatmak istemiyorum. Çok uzadı gibi. Evet, şimdi şunları düzenleyelim. Evet, bölümün en önemli yeri ev. Ya bu ev işi biraz zor. Çok önemli çünkü bizim barınmamız çok önemli. Evet. Birkaç taş. Şimdi çok önemli bir şey. Şimdi 4 tane taşımız var. Ama bu kabul cobblestone. Evet. Buradan böyle bir kazma yapıyoruz. Bu kazma neden önemli? Şimdi daha hızlı kazıyor gördüğünüz üzere ve bizim evimiz için önemli.
İleride demir kazacağız. Elmas falan çok önemli bir şey. Bir kere daha gittik mi? Evet. Bu arada kömür bulduk. Siyah kömür. Zaten beyaz yok. Neyse. Şimdi önemli bir parça. Gördüğünüz üzere mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Ama şimdi ben bunu yanlış koydum. Bir tane ileri. Evet. Şuraya. Evet. Bir daha yanlış koydum. Şimdi bir daha gösteriyorum. Şimdi böyle. Evet. Şimdi doğru. Evet. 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 Kırdım. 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 Evet. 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 Kamufle evimiz hazır. Evet. Şunu da içeri aldık mı? Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik ve yani bence çok hızlı ilerledik ama yine de iyidir. Hızlı ilerlemek iyidir. Bu arada bazen sesim değişiyor falan. Ya onun sebebi program biraz maalesef bazen daha kalın oluyor, bazen daha ince. Şu an kalın galiba, emin de neyse. Önemli değil dostum. Tamam. Ve bu arada hemen size son çok güzel bir trik, yani bir ipucu vereyim. Şöyle iki tane furnace. Bu çok önemli. Çok önemli, çok önemli. Neyse, biz bu bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve daha ilk gün bitmedi. Daha gece olmadı. Bu benim için iyi bir şey. Koyun keselim ve bence bitirelim bölümü. Çünkü yatak yapacağız. Evet, bir. Ve 3 tane lazım yatak için biliyorsunuz. 3 tahta, 3 tane yün lazım. Ama şöyle küp yün, küp. Zaten hep küp oluyor. Neyse. Yemeğimizi yiyelim. Uyumamız gerekecek. Ve evet, biraz açlık sorunumuz olabilir. Fakat bence çok güzel ilerledik ve birkaç bölüm sonra ejderhaya ulaşabiliriz diye düşündüm. Ama yani biraz uzun sürebilir ama neyse. Neyse neyse. Yani bence yeterli. Bu arada son şunu da yapalım ve bitirelim bu bölümü. Evet. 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 Evimiz bitmiştir. Chest yapabiliriz ama o kadar da önemli. Chest'imiz varmış. Evet. Şurada chest'imiz varmış. Bunu da koyalım. Minyatür güzel ve görkemli, şahane bir ev. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar.
XYZ 2, 4, 6, 8, 10'dan herkese iyi akşamlar, iyi günler. Tahtalarınız, odunlarınız, taşlarınız, kömürleriniz, demirleriniz, altınlarınız, chestplate'leriniz, elmaslarınız bol bol olsun. Hadi görüşürüz. Oy sinir düşüneceğim. Allah. Ben lan oraya. Of ne biçim geldik ya biz. Heh. Allah suya düşme, suya düşme.